Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yılın son gününden selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. İyisiyle kötüsüyle 2023'ü geride bırakıyoruz. Kimi zaman peş peşe kazançlar sağladık, kimi zaman peş peşe kuponlarımız kaybetti. Ama birlikteliğimizi hiç bozmadık. Bana vermiş olduğunuz destek için sizlere teşekkür ediyorum. 2024 yılında da yine desteklerinizi bekliyorum. Benden esirgememenizi rica ediyorum. Sizden ricam her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Şimdi yeni yılla birlikte yeni ayrıcalıklarımız, yeni kasa sistemlerimiz başlayacak. Bunların tanıtımını bir sonraki günün videosunda yavaş yavaş sizlere yapacağım. Umuyorum ki bu yıl çoğalacağız, çoğalacağız. Dağılmıyoruz, çoğalıyoruz. Kanal sizin sayenizde 3000 abone barajını geçti. Bu seneki hedefimiz 10.000 barajı. Evet, bu videoda gündemimiz bir hayli yoğun olacak. Yılın son günü olmasına rağmen bülten epey dolu. NBA'de oynanacak olan Chicago Bulls, Philadelphia 76ers, Minnesota Timberwolves, Los Angeles Lakers karşılaşmaları. Bunun yanı sıra İngiltere Premier Lig'de yine heyecan devam ediyor. Fulham, Arsenal, Tottenham, Bournemouth karşılaşmaları. İspanya'dan Liga Endesa'dan Real Madrid, Valencia ve Almanya'dan Alba Berlin, Chemnitz mücadeleleri yer alacak. Hızlıca giriş yapalım. Kronolojik olarak ilerleyelim. Önce NBA maçları diyelim. Chicago Bulls, Philadelphia 76ers mücadelesi. Türkiye saatiyle bu karşılaşma gece saatlerimiz 4'ü gösterdiğinde oynanacak. Cumartesiyi pazara gece bağlayan gece oynanacak mücadele. Chicago Bulls bu sezon NBA'de şu ana dek çıktığı 33 maçta 14 galibiyet, 19 mağlubiyet alırken Philadelphia 76ers ise 31 maçta 22 kez kazandı, 9 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Chicago'nun iç saha karnesi 19 maçta 10 galibiyeti, Philadelphia'nın deplasman karnesi ise 15 maçta 10 galibiyeti gösteriyor. Philadelphia iyi bir deplasman takımı aslında. Joel Embiid bu maçta oynayacak mı oynamayacak mı o konuda henüz bir net bilgim yok. Embiid'in oynaması tabii maçın kaderini doğrudan değiştirecektir. Fakat bu faktörden de bağımsız olarak yine bence Philadelphia ağır basan taraf terazinin kefelerinde. Kısa rotasyonuyla da Chicago'dan daha iyi durumdalar bence. Şöyle bir bakalım. Artı 5.5 handikap da var. Artı 6.5 handikap da var. Ne kadar güzel. Artı 6.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir diyorum. Minnesota Timberwolves Los Angeles Lakers karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Türkiye saatiyle 4'te başlayacak Target Center'daki bu karşılaşma.
Minnesota Timberwolves çıktığı 30 karşılaşmada 23 galibiyet 7 mağlubiyet alırken Los Angeles Lakers 32 maçta 17 kez kazandı, 15 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Minnesota iç sahada bu sezon 14 maçta 13 galibiyet aldı, harika performanslar sergiliyorlar. Kral LeBron James ve arkadaşları ise deplasmanda 17 maçta 6 kez kazandı, 11 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Minnesota Timberwolves bu sezon Karl Anthony Towns'ın saha içi liderliğinde beklentilerin üzerine çıktı. Los Angeles Lakers ise sezon içi turnuvasında tarihte ilk kez düzenlenen bu turnuvada zafere ulaşarak yine tarihe geçmeyi başardı. Los Angeles Lakers zaten NBA'nin Boston Celtics'le birlikte tarihi en büyük takımlarından birisi diyebiliriz. İki takımdan birisi diyebiliriz. Kral LeBron James NBA tarihinin kimilerine göre, büyük bölüme göre gelmiş geçmiş en iyi oyuncusu. Michael Jordan, Kobe Bryant karşılaştırmaları vesaire var ama bizim güncel olarak şu anda aktif oyuncular içerisinde en büyük efsane diyebiliriz LeBron James'ten bahsederken. İki takımın da ben bu karşılaşmada skor etmekte zorlanmayacağını düşünüyorum. Yüksek skor, yüksek tempo diyorum. Şöyle bir baremlere bakalım. 223.5'tan üst denenebilir. NBA maçları ile ilgili görüşlerimiz bu şekildeydi. Şimdi günün tahminlerine geçeceğiz. Premier Lig maçları ve basketbol karşılaşmaları. Önce basketbol heyecanıyla başlayalım. Ardından futbol heyecanıyla devam ederiz. Premier Lig'de bülten devam ediyor. Yani bu futbolcular ne zaman dinlenecek? Bu da işin garip kısmı gerçekten. Her neyse biz gündemimizle devam edelim. Real Madrid Valencia karşılaşması ile devam edelim. Türkiye saatiyle 14.30'da başlayacak Liga Endesa'da bir Euro League mücadelesi aslında. WiZink Center'da oynanıyor mücadele. Real Madrid bu sezon Avrupa'da tüm maçları neredeyse oynadığı domine etmeye devam ediyor. Çıktıkları 15 maçta 14 galibiyet, 1 mağlubiyet aldılar. Valencia ise 15 maçta 10 kez kazandı, 5 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Avrupa basketbolunda Real Madrid şu anda çok başka bir seviyede gerçekten. Hem Euroleague arenasında hem İspanya Ligi'nde mağlup edilmesi çok güç takımlardan birisi Madrid temsilcisi. Euroleague'de sadece Fenerbahçe Beko'ya, İspanya Ligi'nde ise bu sezon sadece Unicaja Malaga'ya kaybetmişti Real Madrid. Chus Mateo'nun öğrencileri çok farklı bir seviyede. Ben bu karşılaşmada Real Madrid tarafındayım. Ev sahibi ekipten net bir galibiyet, çift taneli bir fark da bekliyorum. 7.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Alba Berlin Chemnitz mücadelesi Türkiye saatiyle 16.00'da başlayacak. Mercedes-Benz Arena'daki bu mücadele. Alba Berlin bu sezon Almanya Ligi'nde 10 maçta 7 galibiyet 3 mağlubiyet alırken Chemnitz sezonun flash ekibi 13 maçta 12 kez kazandı, bir kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. Almanya Ligi'nde zaman zaman bu tarz takımlar çıkar, sezonluk performanslar sergiler, sonrasında özellikle kısaları iyiyken o kısalar başka takımlara, Euro Cup arenasındaki, Euroleague arenasındaki takımlara transfer olur ve bu tarz takımların da sezonluk başarıları yok olur gider. Bunu çok sık yaşıyoruz çünkü Almanya Ligi çok yüksek tempolu basketbol oynanan ve kısa oyuncuların fark yaratabildiği bir lig.
Alba Berlin'de Aito Garcia Reneses döneminde de Israel Gonzalez döneminde de rakip ayırt etmeksizin kendi basketbolunu oluşturan bir kültür oluştu aslında. Her ne kadar Euroleague'de hep diplerde görünseler bile aslında onlar ayrı bir mücadele, ayrı bir ekoller. Ya her takımın oynamak istemeyeceği bir takım aslında Alba Berlin. Her rakibin çekinebileceği bir ekip. Çünkü günlerinde olduklarında dış şut yüzdeleri yükseldiğinde onları durdurmak gerçekten güç. Her ne kadar kalitelerinden son yıllarda taviz verseler de, kadroları bozulsa, bütçeleri küçülse de Alba Berlin Şemnis'ten çok daha tecrübeli bir ekip, çok daha olgun bir basketbol oynuyorlar. Ben bu maçta ev sahibi ekip tarafındayım. Tecrübenin konuşacağını düşünüyorum. 4.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Ve geçelim futbol maçlarımıza. Fulham Arsenal, Tottenham Bournemouth karşılaşmaları gündemimizde olacak. Fulham Arsenal maçıyla başlayalım. Türkiye saatiyle 17.00'da başlıyor Premier Lig'de. Sezonun son günü, yılın son günündeyim. Sezonun son günü değil tabii ki. Yılın son gününde sekans. Arsenal son karşılaşmasında West Ham karşısında kendi evinde beklenmedik bir mağlubiyet aldı. 2-0 kaybettiler. Son dakikada West Ham bir de penaltı kaçırdı. Fulham ise 19 maçta 6 galibiyet aldı. Ligin çok gol atıp çok gol yiyen takımlarından birisi konumunda Fulham. Arsenal'ın da bu maçta patlama yapabileceğini, reaksiyon gösterebileceğini düşünüyorum. Çünkü bir anda gerçekten Premier Lig'de zirve karıştı. Aston Villa hesabının içine girdi bu sezon. Ya çok oralarda barınamayabilirler tabii ki, orası ayrı bir mesele. Son haftalarda kötü futbol oynamaya başladı Aston Villa. Manchester City, Liverpool zaten oranın gediklisi ekipler. Tottenham sezonu çok iyi başlamıştı. Sonrasında biraz sarsıldı ama mutlaka onlar da toparlanacaktır. Arsenal'ın hataya tahammülü yok ama Fulham da evinde golcü bir takım. Ben bu maçta üste yöneleceğim. 2.5 üst denenebilir diyorum. Son maçımız Tottenham Hotspur Bournemouth karşılaşması Türkiye saatiyle 17.00'da başlayacak bu mücadele. Tottenham bu sezon 19 maçta 36 puan topladı. 5. sırada, yarıştan kopmuş değiller. Bournemouth son haftaların formda ekibi 18 maçtaki 25 puanıyla 12. sırada yer alıyor. Alt sıralardan kurtulmayı başardılar. Rahat nefes alır konumdalar şu anda. Bu karşılaşmada Tottenham tarafındayım. Ev sahibi ekibin rakibin iyi gidişine artık son vereceğini düşünüyorum. Oran da gayet güzel. Maç sonucu bir denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.